Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Değerli kardeşlerimiz, bu koronavirüsü sebebiyle bir müddet inşallah Risale-i Nur'la ilgili sohbetlerimizi evimizde bu şekilde yapacağız. İman hakikatlarını <clears throat> anlatmaya, izah etmeye çalışacağız. Bu nedir bu virüs? Nasıl oldu? Ne yapacağız? Nasıl tedbir alacağız? Ne yapmamız icap ediyor şeklinde pek çok sualler geliyor. Bu suallere cevap itibariyle, cevap vermek itibariyle birkaç hususun altını çizmek evvela icap etmek icap, icap ediyor. Birincisi, tedbir haktır. Takdir muhakkaktır. Sünnetullah kanunlarına göre bizim bu virüse karşı tedbir almamız gerekir. Sağ olsun hükümetimiz, devletimiz Bakanlıklarımız, Sağlık Bakanımız, İçişleri Bakanımız ve diğer bakanlarımız fevkalade bu konuda fedakarlık yaptılar. Teyakkuzla işin üzerini tespit ettiler, gidiyorlar. İnşallah sünnetullah kanunları içerisinde faaliyet gösteriyorlar. Şimdi meseleye tedbir noktasından bakınca Cenab-ı Hakk'ın bir sünnetullah kanunu var. Mümin olarak bizim bu sünnetullah kanunlarına ittiba etmemiz gerekiyor. Nedir bu sünnetullah kanunları? Mesela sıcak terletir, soğuk üşütür, elektrik çarpar. Sünnetullah kanunlarına itaat etmek vacip ve lazımdır. Bir Müslüman sünnetullah kanunlarına ittiba etmezse tokatı peşindir. E, soğuk havada dışarı çıkar, çıplak dolanırsan birkaç saat sonra karın ağrısı gelir. İşte sünnetullah kanunlarına ittiba noktasından bize düşen görev ve sorumluluk, bu hastalığı izale etme noktasında uzmanların ifade ettiği tedbirler neyse onlara itaat ve inkiyattır. Peygamberimizin sünnetinde de bu vardır. Bakın Peygamberimiz sünnetullah kanunlarına ittiba etmiş, savaşa giderken zırh giymiş. Hendek Savaşı'nda hendek açtırmış. İşte bu itibarla <clears throat> hayat bize emanettir. Evlatlarımız bize emanettir. Cemiyet bize emanettir. Hem aile ve efradımızın hem cemiyetin hem de kalbi külli vicdan-ı umuminin istirahatını temin noktasından sünnetullah kanunlarına göre İslam tarihinde bunun pek çok misalleri de vardır. İşte en güzel misal Hazreti Ömer'in Şam'a girmemesidir. Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun sualine, evet Allah'ın kaderinden, yine Allah'ın kaderine kaçıyorum diye cevap vermiştir. Demek <clears throat> tedbir noktasından tedbirlere riayet etmezsek hukuku ammeye, umumun hukukuna çiğnemiş oluruz. Bir manada kul hakkına da riayetsizlikten dolayı mesuliyeti mucip tavırlar sergilemiş oluruz. Bu tedbir dairesidir. Demek tedbir hak. Bir de <clears throat> sebepler dünyasında tedbire müracaat edeceğiz. Bir de takdir. Tedbir haktır. Takdir de muhakkaktır. Ecel gelecek. Nereye kaçsak, nereye gitsek bir gün ecel şerbetini içeceğiz. Bu da Allah'ın bir kanunudur. Hazreti Ali'nin bu manada çok güzel bir sözü var. Hazreti Ali buyurmuş, ecelim benim ne güzel muhafızımdır. Demek daire-i itikat noktasından bakınca e, muhakkak öleceğiz.
Ecel birdir, tağayyür etmez. Her, her nefis ölümü tadada, tadacağı için biz de ölümü tadacağız ve inşallah ahirete gideceğiz. Burada Müslüman olarak yani müdebbiriyet noktasından hayatın murakabesini ve muhasebesini iyi yapmamız icap eder. Ölüm muhakkak gelecek. Değil mi? Bir şair öyle söylemiş. Her yere giden ölüm, her eve giren ölüm. Ölüm her eve girecek. Demek ölüm hayatın bilançosu. Bilanço, değil mi? Kâr zarar cetveli. Dini nasıl yaşadık? Allah'a nasıl kul olduk? İslami görev ve sorumluluğumuzu ne kadar ifa ve icra ettik? Kendimize, ailemize, cemiyete taalluk eden sorumluluklarımızı ne ölçüde yerine getirdik manasında hayatımızı ciddi murakabe etmemiz gerektir. Demek ölümden korkup korkmamak değil de asıl mesele müdebbiriyetinin çok önemli cephesi budur. Peygamberimiz buyuruyor Aleyhisselam, nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Demek bu noktaya nazardan hayatımızı ciddi murakabe etmemiz icap eder. Yani daha açıkçası ahirette hiçbir şey sıfırdan başlamaz. Ahirette her şey geldiği noktadan devam eder. Dolayısıyla iman burada, itaat burada, inkiyat burada, dine hizmet burada, insaniyete hizmet burada. Ahirette hiçbir şey sıfırdan başlamaz, geldiği gibi devam eder. Bu noktaya nazardan <clears throat> bu gibi hadiseler bizi kalp dünyamızda, hususi itikat dünyamızda, şahsi hayatımızda daha ziyade teyakkuza, muhakemeye ve muhasebeye sevk etmesi icap eder. Bir hadis-i şerif var. Bu hadisi böyle daha geniş manasıyla ifade etmek istiyorum. Bu hadis nefisleri sorgulama noktasından bu gece sizlere vereceğimiz en büyük mesajlardan birisi budur. Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, Allah indindeki kadir ve kıymetinizi, itibar ve şerefinizi öğrenmek ister misiniz? Şimdi düşünelim biraz. Samimi bir Müslüman, hasbi bir Müslüman, ahirete inanan bir Müslüman elbette Allah indindeki kadir ve kıymetini, itibar ve şerefini öğrenmek ister. Şimdi Peygamberimizin hadisini bir derece açarak ifade edelim. Bakın insanların her gün özellikle ticarette, bürokratlar, hayatın içinde fiilen çalışan insanların dünyasında <clears throat> ne vardır?
Gündemleri vardır. Mesela pazartesi e, toplantı var. Toplantıda yirmi madde var. Ama vakit çok dar olunca biz bu yirmi maddeden neyini? İlk beşini gündeme alacağız. Ondan sonra konuşacağız. Uzmanlarla bu meseleyi tezekkür edeceğiz, tartışacağız. Şimdi konular gündeme girdiği zaman önemli katsayısına göre sıralanır. Yani en ciddi, en birinci mesele önde konuşulur. Sonra ikinci, sonra üçüncüsü. Zaman kalırsa diğerleri veya öbür haftaya bırakılır. Şimdi Peygamberimiz senin gündeminde Allah, Cenab-ı Hak kaçıncı sırada? Evet. Senin gündeminde Cenab-ı Hak kaçıncı sırada ise Efendimiz buyuruyor, Allah'ın muamelatında da sen aynı sıradasın. Demek bu hadisin ışığı altında düşünmek lazım. Muhakkak öleceğiz. Ölüm mukadder. Ama ölmeden evvel. Değil mi? Ya. Mazi, hal ve istikbal aynası içerisinde hayatımızı ciddi murakabe ve muhasebe etmemiz lazım. Mesela bir genci düşününüz otuz yaşında. Değil mi? <clears throat> Bu hadise mebni böyle hayatını önüne alsın, ömür dakikalarını baksın. Şu otuz yaşına kadar dinin ilası ve ibkası için ne yaptım? Kulluk görevimi ifa ettim mi, etmedim mi? İslam'ı mükellefiyetlerimi yerine getirdim mi, getirmedim mi? Ne yaptım? Bu mazinin murakabesi. Ha. Mazinin murakabesini yaparsak teyakkuz noktasından ha, otuz sene ne yaptım? Herkes eline kalem alsın, ciddi düşünsün. Kulluğum, ibadetim, hizmetim, marifetim, hamiyetim, şefkatım, gayretim, fedakarlığım, cömertliğim ne kadar oldu? Dini ne kadar yaşadım? Bunun murakabesi ve muhasebesi. Bu mazi aynası ve hal aynası. Yani şu anda, şu anda kulluk namına, İslamiyet hesabına ne yapıyorum? İbadetim, marifetim, hizmetim, faaliyet ve icraatım. Üçüncüsü de istikbal aynası. Eğer Cenab-ı Hak bana uzun ve bereketli bir ömür verirse, yirmi sene, otuz sene, kırk sene, kırk sene içerisinde dinin ilası ve ibkası için İslamiyet'e medar sorumluluklarımı ve görevimi ifa ve icra etme noktasından ne yapacağım diye hayatımızı ciddi murakabe ve muhasebe etmemiz gerektir. Şimdi bu <clears throat> demek ki kendini sorgulaması lazım. Şimdi bu nefsi sorgulamanın yanında bu hastalıkla ilgili, virüsle ilgili de bütün beşer olarak, bütün Müslümanlar olarak, alemi İslam olarak da bizim bir ciddi sorgulama yapmamız gerektir. Anadolu'da bir tabir vardır. Derler ki, ayağın taşa değerse sen kalbini yokla. Ayağın taşa değerse sen kalbini yokla. Şimdi bu ölçüden hareketle Risale-i Nur'dan bir iki cümleyi sizinle paylaşmak istiyorum. Cümle şöyle. Soru: hangi efalinizle, hangi efalinizle kazaya hem kadere şöyle fetva verdiniz ki kaza-i ilahi musibette hükmetti, sizleri hırpaladı? Soru bu. Yani beşer olarak, insaniyet olarak ya da alemi İslam olarak biz hangi feal, faaliyetimizle, efalimizle, fiillerimizle kadere fetva verdirdik? Kader ilahi bu musibete niye hükmetti? Cevap, bakın, beşerin, şimdi cevapta üç nokta dikkati çekiyor, üzerinde durmamız gerekiyor. Bir, beşerin dalaleti fikrisi, fikirdeki dalaleti. İki, nemrudane inadı. Üç, firavunane gururu. Şişti şişti zeminde, yetişti semavata. Bakın şimdi üç tane nokta. <clears throat> Dalaleti fikri. Fikirde sapıklık. Yani tevhidden uzaklaşmak. Tek bir Allah'ın vahdaniyetini kabul etmeyip ya, şirke, batıla sapmak. İslamiyet tevhid dinidir bak. Mümin tek bir Allah'ın vahdaniyetini kabul eder, kalben tasdik eder, tevhid hakikatinin getirdiği ölçüler içerisinde yaşar. Şimdi beşer dünyasının birinci hatası <clears throat> dalalet-i fikrinden uzaklaştı. Bak. Şimdi düşündüğümüz zaman Allah insana akıl vermiş, fikir. Değil mi? Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Cenab-ı Hak buyuruyor ki Allah aklını kullanmayanı pislikler içerisinde bırakır.
Bak. Şimdi şu kitaba bakın. Yani şimdi dalaleti fikri nasıl bakın. İnsanlar nasıl sapıyor? Şimdi en ateist, dinsiz, imandan ve İslamiyet'ten ırak ve uzak bir insana gitsen desen ki şu kitap, elinde bir kitap var. Değil mi? Nereden aldın? Filan kütüp şeyden, kitapçıdan. Peki yazarı kim? Yazarı şu. Nerede basılmış? Filan yerde. Hangi matbaa basmış bu? Şimdi ona desen ki ya bu senin söylediklerin hepsi safsata. Ne kitap evisi, ne yazarı, ne matbaası. Bu kendi kendine oldu desen adam ne yapar? Ne? Ya sen kafayı mı yedin? Sen aklını mı oynattın? Bak şu kitap, işte yazarı, işte matbaası, işte içindeki konular. Bakın şimdi bir kitabın kendi kendine tesadüfi yapıldığını söylesen, değil mi? Seni ya Elazığ'a sürerler ya da Bakırköy'e gönderirler. Nasıl olur? Değil mi? Şimdi bir ressamın yaptığı bir tabloya bak. Ressamın yanına de ki ya kim onu yapmış ya? Şurada şeyler, fırça var, boyalar var. Bunlar bir araya geldi. Şu resmi yaptı. Ressam nedir? Ya bak. Ben bu resme altı ay emek verdim. Sen benim bu maharetimi, bu istidat ve kabiliyetimi nasıl inkar ediyorsun? İmzamı da astım. Bak mührümü de bastım. E tamam desen ki özür dilerim. Sözlerimi geri alıyorum. O tabloyu bakın çok güzel bir portre yapmışsın. Bakıyorum çok güzel. Onu sen yaptın. Peki. E buraya kadar doğru. Bir de ressama desen ki şu aynanın karşısına geç bir de kendine bak. Bak. Seni kim çizdi? Bak. Bak. Seni kim çizdi? Ressam çizdiği resmi başkalarına veriyor. Bunu yaptılar diyor mu? Bak. Kendi maharetini sergiliyor, değil mi? Fuar açıyor, kemalatını tescil ediyor, aleme gösteriyor. Gelin bakın diyor, bak. İşte resim böyle yapılır. Maharet böyledir, sanat böyledir, nitelik ve kabiliyetin böyledir. Peki ressama sorsan seni kim çizdi, seni kim yaptı? Bak. İşte bu ne? Dalaleti fikriye. Bak. Demek ölçü nedir? Sanatlı eser sanatkarını gösterir. Fiil failinden haber verir. Süleymaniye Camisi'ni görüp de Sinan'ı inkar eden bak ya gafildir. Kapı ve pencereyi görüp, kapı ve pencereyi görüp bakın marangozu inkar eden ahmaktır.
Mobilyayı görüp ustasını inkar etmek avanaklıktır. İşte beşerin, bakın, şu musibete masaddak olmasının birinci sebebi dalalet-i fikriyesi, ikincisi nemrudane inadı, bir de firavunene gururu. Şişti şişti, zeminde yetişti semavata. Hem de dokundu hassas sırrı hılkate, hılkattaki hassas sırra dokundu. İşte beşer, bakın ya, Allah'tan uzaklaşınca insan ne yapıyor? Teferrün ediyor, firavunlaşıyor. İşte o firavunlaşmanın, o nemrutlaşmanın sebebi gayretullah'a dokundu. Semavattan indirdi tufan, taun misali şu harbin zelzelesi. Gavura yapıştırdı semavi bir silleyi. Demek şu musibet bütün beşerin musibetiydi. Şimdi şu harbin zelzelesi dediği İkinci Dünya Savaşı, bakın. İkinci Dünya Savaşı'nda, yani tarihlerin ifadesine göre aşağı yukarı yetmiş milyon insan ölmüş. Medeniyet diyor kustu, içindeki pisliği döktü. Evet. Demek ki <clears throat> beşere gelen bu musibetin arkasında itikattan sapmak, nemrudane inat ve firavunane gurur verdi. Peygamberler tarihine baktığımız zaman bunun benzer faaliyetleri de var mı? İşte Nuh tufanı, işte Ad kavmi, işte Samud kavmi, işte Lut kavmi. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın böyle bir adeti var. Beşer çizgiden taşıp teferrün edince tokata müstahak oluyor. Bir başka cephesiyle Risale-i Nur'da şöyle bir cümle daha var. Bir de onun üzerinde duralım. Nimet ve rahmet-i ilahiyenin fiyatı diyor şükürdür. Nimet ve rahmet-i ilahiyenin fiyatı şükürdür. Biz şükrü hakkıyla vermedik. Bu bir. Nimet ve rahmet-i ilahiyenin fiyatı şükürdür. Bir şükrü hakkıyla vermedik. Bu bir. Bir de rahmetin fiyatını şükürle vermediğimiz gibi zulmümüzle, isyanımızla gazabı celbediyoruz. Demek iki nokta. Biri şükürsüzlük, biri de zulüm ve isyan. Şimdi şu asırda tabii Allah'ın rahm-, nimetleri bol. Bak, Allah başımıza yağdırıyor. Bak, Bütün bu nimetlere karşı beşerde dehşetli bir şükür var. Cihan Harbi'nden geçmişiz değil mi? O meşakkatli, sıkıntı zamanda Anadolu'da asker bak ekmek bulamamış, geven yemişler. Affedersin, atın pisliğinden arpaları çıkartmışlar, yemeye çalışmışlar. Şimdi bakayım, beş yıldızlı bir otele gidiyorsun, değil mi? Şu anda Firavunlar Sarayı'nda olmayan nimetler var. Bak, varlık, servet içerisinde bak şükürsüzlük. Adam düşünmüyor ya. Bak. Şimdi bir genci düşün. Cebinde parası var. Arkadaşını alıyor, diyor ya gel şu pastanede sana bir şeyler ikram edeyim. Parası var ya, ekabir. Oturuyor. Garsona diyor ki ya, süt getir. Sütü içiyor. Efendim. Hiç düşünmüyor ya bu süt nereden geliyor? Bu süt nereden geliyor? Bakın şimdi ha, işte bakın. Tevhid gözüyle hadisata bakmak. Bakın Allah kan içinden, fışkı içerisinden, bulanmadan, bulaştırmadan dünyanın en safi, en güzel nimetini yaratıyor. Mahiyetini değiştiriyor bak. İnsanlar samanı alıyor, değil mi? Samanı sıkıyor, samanı presliyor, samandan sunta yapıyor. Ama beşer sunta yapmak için tam beş bin sene beklemiş. Sunta yapıyorsun, üç ay sonra su alıyor, şişiyor, karnı dağılıp gidiyor. Bak. Şimdi <clears throat> Allah'ın rububiyeti, Allah dilerse eşyanın mahiyetini değiştiriyor. Allah şeyden, samandan, ottan süt yaratıyor. İşte kudret mucizesi. Allah kudretini gösteriyor. Ama hakikat noktasında bakınca, bakın, tefekkürde derinlik. İşte te, beşer bugün marifetullah'a medar tefekkürdeki derinliği kaybetti. Sathi bir nazarla sebepler perdesi içerisinde bakmış, içerisinde gömülmüş, bitmiş ve tükenmiş. Aslında hakikat noktasında bakınca süt koyunun memesinden gelmiyor. Kaba tabirle koyunun memesi zurnanın son deliği. Sütün arkasında bak bahar var. Baharın arkasında dünya var. Dünyanın içerisinde güneş sistemi, değil mi? Yağmur, toprak, rahmet. Bak, dünyanın arkasında güneş sistemi var. Güneş sisteminin arkasında kainat var. Yani hakikat noktasında o süt bütün kainattan süzüle, süzüle, süzüle en sonunda memeler musluğundan dökülüyor. İşte nimetin şükrünü ifade et, ifa etmedik. Kur'an'ın bir hakikatıdır. Nimetler şükrü görürse devam eder. Nimet şükrü görmezse elden alınır. Bu bir. Bir de şükürsüzün ötesinde günahlarımızla, hata kusurlarımızla, değil mi? Ne yaptık?
Zulmümüzle, isyanımızla gazabı celbediyoruz. Evet. Şimdi bir cümle daha okuyup meseleyi bağlamak istiyorum. Şimdi zemin yüzünde zulüm ve tahribat, şimdi zemin yüzünde zulüm ve tahribat, küfür ve isyan ile nev-i beşer tam tokata kendini müstahak etti. Şimdi bakın, bakın. İnsaniyet insaniyetini kaybetmiş. Bak, batıya bakın. Kader ilahi bu batının pisliğini, içinin çirkefliğini gözlere gösterdi. Değil mi? Yıllar önceydi efendim. Bak şov yapıyorlar. İşte filan yerde bir balina ey buzlar arasında sıkışmış kalmış. Bütün medya orada balinayı buzların arasında kurtarmak. Peki şu Suriye'den sığınan insanlara işte Yunanların, işte Avrupa'nın yaptığına bakın. Bakın. İnsaniyet tefessüh etmiş. Bak, bakın. İslam aleminde bakın Cenab-ı Hak bu millete, bu milletin şefkat ve merhameti, ecdadımızın İslamiyet'ten gelen örf adetimiz, güzel ahlakımız, bak bütün dünya kapıları kapattı, biz ülke olarak açtık. İnşallah şefkat ve merhamet ilahiye, inayet ve lütfu ilahiyle inşallah Türkiye e, alem İslam'a piştarlık yapacak. O Osmanlı'dan daha haşmetli olarak ayağa kalkacak. Alem-i İslam'ın da inşallah dirilmesine vesile olacak. İşte bakın şu anda Avrupa bak tefessüh etmiş. İnsani değerleri bitirmiş, canavarlaşmış. Şefkat yok, bak, merhamet yok, insaniyet yok. Belhum adal, Kur'an'ın tabiri hayvandan daha aşağı. Onun için şimdi diyor, zemin yüzünde zulüm ve tahribat, küfür ve isyan ile nev-i beşer tam tokata kendini müstahak etti ve dehşetli tokatlar yedi. Yedi ve yiyor. Ha. Tabi ayet-i kerime var. Bir musibet geldiği zaman ara küllehal, değil mi? Masumları da içinde yakar. Çünkü teklifi imtihana mebni sadece kafir, mürtet ve münafıklara gelse sırrı teklife muhalif olmuş olduğu için ala küllal ne diyor? Elbette bir parça hissemiz de olacak demek. Bizim de bir parça hissemiz de olacak. Demek bu gibi meşakkat ve musibetler, sıkıntı ve sancılar bizi iman noktasından, hamiyet noktasından, gayret noktasından, istikamet noktasından dini ila ve ibka manasında gayretlerimizi küllileştirmemiz, hayata niçin geldik? Asıl vazifemiz nedir? Allah bizden ne istiyor? Kur'an'ın emri nedir? Resulullah'ın uygulaması, sünnet-i seniye ittiba etme noktasından neredeyiz diye herkesin kendi dünyasında iş dünyasını ciddi bir şekilde murakabe ve muha-, muha-, muhasebe etmesi lazım ve elzemdir. Vesselam.
Her gün devam edecek mi abi?
Şöyle yapalım, işte yarın da yapalım.
Yani ben duyurma manasında.
Heh?